Herkese selamlar, ben Afanta. Bugün Warband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hangi kaleydi ora? Reyndi ve Reyndi Kalesi'ni aldık. Dercios'u da almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Dercios'u da aldık. Dercios kuşatmasını da attık. Ve sıra geldi bize sürekli sınırlarda mesele yaratan o kaleye. Keledran Kalesi. Sıkıntı yapmasının başlıca nedeni Keledran'a sığınan lordlar buradan Burgalen, Tispitin köylerine saldırı düzenliyorlar. Buradan ya iki seçenek kalıyor onlara. Emir'in köyü, Yalibe köyü. Ben de Keledran alarak şu kısmın, şu Dihrim'in çevresinin tamamen ele geçirmiş, zapt etmiş olup ekonomik olarak biraz kalkınmayı düşünüyorum. Ama şimdi bekleyeceğim çünkü 52 saat büyük bir saat. Bu arada Riebel Kalesi'ni almayı unutalım. Orayı Nordlar kuşatmış ama Uksual'ı kesinlikle bırakmak yok. Çünkü Uksual şehrini alırsak ekonomik olarak aşırı kalkınacağız. Daha az siktir. Ben baştan kuşatacağız. Bunu hak ettim. Biraz bekleme. Daha bekle. Yalibe köyünde değirmen inşası tamamlanmış. Bu iyi bir şey. Çünkü Yalibe değirmen nedir? Un üretir. Bu sayede köyümüzde üretim artacak. Bana kalsa ben bütün köylerde değirmen inşa ettiririm. Mesele değil. Ama işte köylerde verdiğim, tımar olarak verdiğim için. Al misal bak. En büyük örneği. Buradan da geliyorlar. Bizim buraları almamız gerekiyor. Nordlar hadi Haringot ve Riebelt'i alacak. Uksual'ı salmayacağım. Öyle bir şey olmayacak. Gerekirse Nordlara savaş açacağım. Piyadesiz Pramen'e kadar ilerleyeceğim. Ama yine de bırakmayacağım. O blok yapmak ne alaka? Evet, kuşatma başladı. Ama kuşatma arabasıyla başladı. Burada neden kale kuşatmasında yay ve ok kullandığımı anlayacaksınız.
Adam açıkta indir. Headshot. Kafaya geldi nasıl ya? En iyisi biz bu şunu bir hareket ettirelim. Daha sonra tekrar devam edeceğiz. Kuşatma arabası kaldı. Durdu sonunda. Burada yapmanız gereken okçularınıza düzenini bozmaması. Onun dışında yine taktik aynı. Piyade süvari yardır gitsin. Ama şimdi bir dakika. Burada bir sıvat keskin nişancıyla avcı var. Ben onlara fokuslanayım. Ki zaten keskin nişancı kendisi hareket ediyor. Aşağı attım onu. Gel lan buraya. Devam edelim. Evet, düşman kuvvetlerinin yenisi geldi. Sonunda geldiler. Lordlar düştü, lady'ler de düştü. Şimdi okçu kulelerine ilerlemem lazım. Önce şunları indireyim, daha sonra şu kuleye çıkarım. Düş lan aşağı. Arda arda adam geliyor. İdare edemiyorum bazen. Şu okçuları. Lan surdakiler az adam öldürün. Daha kuleye gideceğim diyeceğim de neyse, bizim adamların birkaçı gitmiş. Ben burada o zaman okçu bekleyeyim. Evet. İndirmeye devam. Okçuları indirmemizin başlıca sebebi. İndir. Şu bakın. Sağ bir tane videoda kaydını almadım. En iyi zırhlı süvari kılıç kardeşidir dedim. Ama arbalete dayanamadı, yattı. Hızlıca kale içinde temizliyoruz. Ben oradayım. Merak etme. Hızlıca bitti.
Evet. Kıdemli arbaletçiyi çek. Bunların zaten çoğunu şeye veriyorum, derebeyine veriyorum. Bu atlıları al. Ya bir altı olduğu için alıyorum. Çünkü bir yükseltmede direkt çıkıyor kıdemliyi, anlatabiliyor muyum? Onun dışında şundan da bir tane al. Ne alalım başka? Kalan avcıları alalım çünkü o oldulara Dokla savaşı girdik mi Vaegir nişancısı kullanmayı düşünüyorum. Ek bir tavsiyesi olan varsa söyle, yorumlarda belirtebilir. Ben bir dakikama bakayım. Daha var. Ben o zaman şimdiki yolumuz Uksuol şey. Kuşatılmamış. Geliyorum. Kuşatmaya başladık. İkinci şehrimiz geliyor. Taktik abi. Önce surlara çık. Daha sonra surların üstünü temizle. De beni itiyorsunuz, yapma. Lan. Çıktık surların üstüne. Orta çabatı da indirdik. Taktik. Aşırı hızlı oldu. Okçuları indirmemiz lazım. Eğile eğile geldi, kafaya çaldım kılıcı, aşağı. Lan hayır. Fazla süvari surdan düştüğü için bayıldı. Güzel. Kapanıyoruz. Şu an çıktıkları <laughs> yerin tam içindeyiz. Bir yaralı vermişiz. 4 de ölü toplamda. Toplam zayiatımız 7 kişi. Aa pardon. Aynen yine 7 kişi. 3 yaralı, 4'ü ölü. Şehir duvarlarından girdiniz. Nöbetçi, inatçı nöbetçi müdafiler. Oha. Bundan mı korktun cidden? Şimdi Swadia şehirlerinde şöyle bir bug var. Direkt taba basmayıp buradan noktadan F dediğinizde direkt giriyorsunuz içeri. Aslında bunun diğer Şehirlerde de olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, bir tek Swadia şehirlerinde var ama normalde olması lazım. Çünkü mantıklı olan o. Bir daha niye ara sahne koyasın ki? İşte şehirdeki müdafileri indirdin, kaleye sığınan son birlikleri indir gibisinden. Kont Geralt. Kurtarmış. Geralt. Geralt. Kurtarmışız. Şimdi burada işler değişir. Vaegir piyadesi, atlısını, okçusunu, avcısını neyse, Nord kıdemlisi hariç hepsini bırak. Burada direkt bakıyorum çünkü burada kerkitler var. İki tane kerkit atlısı çek. Kerkit karcısı al. Kıdemli kerkit okçusu al. Konuşamıyorum. Nord okçusu al. Normal atlı okçu al. Hadi şu Vaegir atlısını da alalım. Kıdemli birlik var mı? Yani kıdemliden kastım son seviye. Dakikam da bayağı azalmış. Şehir benim olacak.